Dinde bir farz kılınanlar vardır. Bu emredilir. Ama bir de sahabenin kendince sevgisinden, muhabbetinden, aşkından, hayretinden, cezbesinden yapmış olduğu zikir, zikirler, salatu selamlar veya kılmış olduğu namazlar vardır ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunlara sessiz kalmıştır. Dolaylı olarak onları kabul etmiştir. Onları reddetmemiştir. Değişik zamanlarda sahabeler bir iş yaparlar. Sahabeler o işi yaptığında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onu men etmediyse sahabe bunu kendisine ölçü etmiş. Men edilmemiş bir şey. Men edilmemiş bir şey olunca onu haram görmek, onu mekruh görmek, onu eksik görmek, onun üzerinde bir hüküm koymak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hüküm koymadığı, men etmediği, reddetmediği bir şeyde reddetmek, men etmek olur ki sanki Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden daha fazla dini biliyorsun, daha fazla dini yaşıyorsun, gaybi ilimlere vakıfmışsın, bu ilmi ledüne vakıfmışsın, sanki Hazreti Peygamber'den haşa daha fazla biliyormuşsun gibi bir şey olur ki bu büyük bir kibirlilik, büyük bir küstahlıktır. O yüzden dinde e, Kur'an ve sünnetin men etmediği bir şeyi tartışmak caiz değildir. Kur'an ve sünnet yasaklarını yasaklamıştır. Bellidir. Siz ona ilave yasaklar yapamazsınız. Oradan bir içtihat çıkarabilir misiniz? Bir şeyden içtihat çıkarabilirsiniz. Mesela işte insan vücuduna zarar veren her şey yasaklanabilir mi? El cevap yasaklanabilir. Bunun temelinde bir hüküm var mı? Evet. Bu ilave zikirlerden, ilave dualardan, ilave salatü selamlardan kendinize bir ölçü çıkarabilir misiniz? Evet. Bunu men etmeniz veya böyle bir duayı gördüğünüzde, böyle bir zikri gördüğünüzde, böyle bir şey yaptığınızda men etmeye hakkınız olmaz. Sebep? Çünkü temelinde ama Kur'an'dan bir ayet-i kerime ama Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin fiili veya sözlü bir sünneti var.